Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in üstün nitelikleri. O Hatemül Enbiya, son peygamberdir. Peygamberlik kurumu kendisiyle birlikte tamamlanmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Ancak o Allah'ın Resulü ve Hatemül Enbiya'dır. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Bu ayetin metninde geçen Hatemün Nebiyyin, Hatemül Enbiya terkibi Hatemül Mürselin tabirine tercih edilmiştir. Çünkü Nebi kavramı Resul kavramına göre daha genel bir anlam taşır ve içinde onu da ihtiva eder. Hazreti Peygamber'in son peygamber olduğu gerçeği bir hadiste şöyle ifade edilmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Şüphesiz benimle diğer peygamberlerin durumu şu misale benzer. Adamın biri bir saray yapmış. Onu güzelleştirip mükemmel bir şekilde tamamlamış. Fakat bir tuğla yeri boş kalmıştır. Herkes gelip bu saraya giriyor ve ona hayran kalıyor ve şu boş kalan tuğla yeri olmasa bu köşke diyecek yok diyorlar. İşte ben o köşkü tamamlayan tuğlayım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dini ebedidir. Getirdiği Kur'an ve İslam dini kıyamete kadar geçerlidir. Bismillahirrahmanirrahim. Bir zikir olan Kur'an'ı biz indirdik ve onun koruyucusu da elbette biziz. Risaleti umumidir Peygamberimizin. Kendinden önceki peygamberler belli bir topluma veya kavimlere göre gönderilmiştir. Fakat Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tüm insanlara ve cinlere peygamber olarak gönderilmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Biz seni ancak bütün alemlere bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak göndermiş bulunuyoruz. Mealindeki ayette bu gerçeğin altı çizilmiştir. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh anlattığına göre Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ben altı şeyle diğer peygamberlerden üstün kılındım. Az sözle çok şey ifade etme kabiliyeti bana verildi. Düşmanın kalbine korku salınarak zafere ulaşmam sağlandı. Savaştan alınan ganimetler bana helal kılındı. Bütün yeryüzü benim için temiz bir mekan ve bir mescit kılındı. Ben bütün insanlara peygamber gönderildim. Peygamberler zinciri benimle son buldu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam en büyük mucizeye sahiptir. Diğer peygamberlerin peygamberlik belgeleri gözle görülen mucizeler türünden idi. Dolayısıyla da bu mucizeler maddi türden olduklarından dolayı da tesirleri geçici olup zamanla değerlerini yitirmişlerdir. Söz gelimi bugün hiç kimsenin bir zaman ejderha olan Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asasını, O olağanüstü haliyle görüp de Hazreti Musa'nın aleyhisselam peygamberliğine iman etme şansı yoktur. Oysa Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam en büyük mucizesi olan Kur'an-ı Kerim hem manevi hem akli bir mucizedir. Bu özelliğiyle de o zamanüstü bir konuma sahiptir. Hatta zaman ihtiyarlandıkça Kur'an gençleşiyor. Mucizelik yönü daha da parlıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Kur'an'ın bu yönünü şöyle açıklamıştır. Allah'ın gönderdiği peygamberlerden her birine mutlaka insanların onun gibi bir şey görmekle imana geldiği bir mucize vermiştir. Ancak bana verilen mucize ise onlardan farklı olarak Allah'ın bana gönderdiği bir vahiydir. Bu yüzden kıyamet günü onların hepsinden daha fazla tabileri bulunan bir peygamber olacağımı ümit ediyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmeti ümmetlerin en hayırlısıdır. Şu ayet-i kerime bu gerçeğe vurgu yapmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırsınız ve Allah'a iman edersiniz. Eğer kitap ehli de iman etseydi bu elbette onlar için daha hayırlı olurdu. Onlardan iman edenler var ama pek çoğu yoldan çıkmışlardır. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ve ümmeti dünyada son peygamber ve son ümmet olmakla beraber ahirette en önde bulunacaklardır. Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam Adem oğullarının efendisidir. Ben kıyamet günü Adem neslinin efendisiyim. Kabri ilk açılacak olan benim. İlk şefaat eden de şefaati ilk kabul edilen de benim manasındaki hadis-i şerifte bu gerçeğin altı çizilmiştir. Pe- Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam makamı Mahmud sahibidir. Rivayete göre Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü insanlar cemaatler halinde olacaklar. Her ümmet kendi peygamberini takip edip ey falan bize şefaat et, ey falan bize şefaat et diyecekler. Sonunda şefaat etme işi bana kalacak. İşte makamı Mahmud budur. Bu makam başta kendi ümmeti olmak üzere bütün insanlar için söz konusu olacak büyük şefaattir. Bu gıpta edilmeye değer makamın tek namzedi Hazreti Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam. Şu ayette Allah'ın kendisine söz verdiği bu makama işaret edilmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Resulüm, gecenin bir kısmında kalkıp sana mahsus bir nafile olmak üzere namaz kıl. Artık Rabbinin seni makamı Mahmud'a tayin etmesini bekleyebilirsin.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yaratılanların en faziletlisi, Allah'ın en sevgili kuludur. Allah'ın Hazreti İbrahim Aleyhisselam dost edinmesini, Hazreti Musa Aleyhisselam'a hitap ederek konuşmasını, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın kelimesi olmasını, Hazreti Adem'in Aleyhisselam Allah nezdinde seçilmiş bir kul vasfı taşımasını hayret verici bulan bazı sahabelere Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunların hepsinin doğru olduğunu söylemiştir. Ancak kendisinin de Allah'ın Habibi, en sevgili kulu olduğunu, kıyamet günü Hazreti Adem'in Aleyhisselam ve diğer peygamberlerin kendisinin altında bir mevkide bulunacağını, hamd sancağını kendisinin taşıyacağını, ilk defa kendisinin şefaat edeceğini, cennetin kapı halkalarını ilk önce kendisinin hareket ettireceğini, Allah'ın ilk defa kendisini içeri alacağını, beraberinde de müminlerin fakirlerinin bulunacağını ve Allah katında öncekilerin ve sonrakilerin en değerlisinin kendisi olduğunu belirtmiş. Bu özelliklerin her birinin sonunda bunu övünmek için söylemiyorum cümlesini tekrarlamıştır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Livaül Hamd sancağının sahibidir. Livaül Hamd Allah'a en çok tesbih ile hamd etmiş ve bu yüzden Ahmet adını almış. Sonra sen gerçekten çok büyük bir ahlak üzerindesin mealindeki ayetinde de ifade ettiği gibi Allah tarafından en çok övgüye layık görülmüş ve bu sebeple de Muhammed adını almış. Hazreti Peygamber'in Aleyhisselatü Vesselam bu manevi kimliğinin bir belgesi ve manevi riyasetinin üstünlüğünün bir simgesi olan sancak anlamına gelir. Bu hadis-i şerif şu hususu belirtmektedir. Ben kıyamet günü Adem neslinin efendisiyim. Livaül Hamd sancağı benim elimdedir. Fakat asla gururlanma olmaz. O Adem ve ondan sonra gelen bütün peygamberler benim sancağım altındadır. Ve kabri ilk açılacak olan da benim. Fakat asla gururlanma yoktur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o bir siracı münirdir. Bu kavramı ihtiva eden ayetin meali şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Nebi, muhakkak ki biz seni bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı, kendisinin izniyle Allah'a davet edici ve aydınlatıcı bir güneş, lamba olarak gönderdik. Bu ayette Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hem güneşe hem de aya benzetilmiştir. Şöyle ki Arapçada ışığın kaynağı olan şeyler için muzi tabiri, ışığını dışarıdan alıp yansıtanlar için de münir tabiri kullanılır. Kur'an'da ay için nur yani münir, güneş için ziya yani siraç tabiri kullanılması bu ince farkı belirtmek içindir. İşte söz konusu ayette normal Arapça dil kuralına ve Kur'an'ın diğer kullanış alanlarından farklı olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için siracen munira tabirinin kullanılması burada hem güneş hem de aya yapılan bir benzetmenin göstergesidir.
Ayette bu benzetmenin varlığını gösteren işaretleri şöyle sıralayabiliriz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nübüvvet cihetiyle bir ay gibidir. Vahyin ışığını Şems-i Ezeli'den veya Kur'an güneşinden alıyor. Risalet cihetiyle bir güneş gibidir. Güneş ışığını her tarafa saçtığı gibi o da konuşan, yaşayan bir Kur'an olarak kendisinde bulunan hidayet ışığını tüm insanlığa saçmıştır. Ayette geçen Siracı Münir kavramı bu iki hususa ışık tutmaktadır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan vahiy alan bir kişi olarak Nebi, aldığı ilahi mesajı başkalarına ulaştırma görevinden dolayı da Resul, elçi adını alır. Ayette ey Nebi mealindeki ya eyyühen Nebi ifadesi onun nübüvvetine, seni elçi olarak gönderdik mealindeki cümlesi ise risaletine, peygamberliğine işaret etmektedir. Allah'ım Risalet semasının güneşi, nübüvvet yörüngesinin ayı olan Hazreti Muhammed'e salat ve selam eyle mealindeki salavat-ı şerifede bu hakikate işaret edilmektedir. Risalet semasının güneşi ve nübüvvet yörüngesinin kameri ayı olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, onun al ve ashabına, kainatın atomlara sayısınca salat ve selam olsun. Amin.